Evet, oturuyorsun. Şimdi cihazımızın yüksekliğini ayarlayacağız. Cihazımızın burada yüksekliğini, koltuğun yönünü, boyutunu hepsini ayarlıyoruz. Başlıyoruz.
Evet.
Burada ilgili referans değerlerinden baz alarak, yani referans noktalarından baz alarak bu işlemi gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Sabitliyoruz. Evet. Daha güçlü. Evet, daha güçlü yapıyorsun. Devam. Hadi. Sadece en azından. Evet, devam. Duyamıyorum. Dur. Tamam. Aynen öyle.
Bilgilerini siz mi girdiniz?
Evet.
Çok güzel duruyor çamaşır.
Durmuş muyum?
Evet. 52'ydim bir aralar. Bir aralar 30'daydım.
Bu laboratuvarlarımızın tümü spor branşlarındaki her bir bireye ve takımlarımıza hizmet eder durumdalar. Merkezimiz önemli bir konumda. Bunu neden böyle söylüyoruz? Türkiye'de farklı illerde çok fazla alternatifi yok. Ancak İstanbul, Ankara, Antalya, Eskişehir gibi illerde bazı merkezler bulunmakta ama biz bu noktada doğuda ve bu irtifada, yüksek irtifada bulunan tek merkeziz. Bunu şehrimize katkısı, üniversitemize katkısı çok fazla. Nedeni de Erzurum Yüksek İrtifa Kamp Merkezi olarak takımlar ve sporcular nezdinde çok fazla tercih edilebilir durumda. Çünkü klimatik ortamı Erzurum'un çok iyi noktada. Sporcuların antrenmanlarını daha rahat yapabilmesi, yapmış olduğu antrenmanlardan daha fazla verim elde edebilmesi için Erzurum bu noktada doğal bir güzellik. Bunu destekleyecek olan Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin bu yapmış olduğu merkezde de sporcularımız kamptan önce, kamptan sonra ya da sezonun herhangi bir noktasında tamamen teknik heyetin inisiyatifi doğrultusunda sporcuların gelişimlerini takip etmek ya da sakatlık risk haritalarının çıkarılması veya sakatlanmış bir sporcunun spora geri dönüşündeki durumunu ölçebilmek için merkezimizdeki cihazlarla test edilmesi gerekiyor. Bundan dolayı da Erzurum için spor turizminin geliştirilmesi, toplamda baktığımızda ülkemizin spor turizmine katkısı noktasında merkezin ağırlığını giderek hissettirdiğini biz düşünüyoruz. Buz pateni Federasyonun sporcuları, olimpik takımlar belirli aralıklarla merkezimize gelip ölçümler yaptıracak ve sporcuların seviyelerini, gelişimlerini biz takip ederek ilgili kişilere, antrenörlerine bunları raporlayacağız. Antrenörler de bu raporlar eşliğinde çocukların gelişimlerini takip edip onların daha iyiye ulaşabilmesi için gerekli eksik antrenmanları antrenman programlarına yerleştirecekler. Merkezimizde dediğim gibi 5 adet laboratuvar var. Bunlardan birincisi egzersiz fizyolojisi laboratuvarı, bir diğeri atletik performans laboratuvarı, bir diğeri hareket analiz laboratuvarı ve neuroscience dediğimiz sinir bilim laboratuvarı ki bu merkezimiz diğer merkezlerde olmayan bir laboratuvar. Burada genel olarak sporcuların hareketlere, verilen sorulara ya da tepkilere beyinsel olarak ne tür tepkimeler verdikleri, ne tür değişiklikler olduklarını tespit ediyoruz. Bu da giderek artan bir şekilde sporda kendini hissediyor. Çünkü eğer antrenman yapamadığınız durumlarda sanal ortamda bu antrenmanların yapılmasını teşvik edecek ya da bu antrenmanların protokollerini oluşturabilecek çalışmalar üzerindeyiz. Yine bir hafta önce yapılan bir çalışmada maske kullanımının sporcuların eğitimine nasıl etki ettiği ne yönelik bir çalışma yapıldı. Analizleri devam ediyor. Spor evrensel ve evrensel bir platformda yarışmak için gerekli teçhizat ve donanıma sahip olmanız lazım. Bu noktada bu laboratuvarları bizim oluşturmamız sadece bizler için değil, öncelikle bölgemizdeki akademisyenler için, daha sonra da ülkemizdeki tüm akademisyenlerin herhangi bir projesini, araştırmasını gelip burada önce bizle istişare ederek, şartları konuşarak hizmetini alabilirler. Neslihan'ın da jürisi. Onun için yani gelenlere zaten doktoru olduğu için yüz yüze isteyeceğiz. Ha, onu
Şu anda buradaki bütün şeyler arasındaki, optotlar arasındaki ışıkların ya yeşil ya da sarı yanıyor olması gerekecek. Kırmızı yanan varsa orayı tekrardan saçını açıp şey yapmamız gerekecek, temizlememiz veya oradaki saçı kenara almamız gerekecek. Sana verilen süre 2 saniye her uyaran için olabildiğince hızlı ve doğru yanıt vermek zorundasın. Tabii ki bu nötr bir görevdi, o yüzden kolay bir görev. Dolayısıyla bu görev muhtemelen çok fazla seni zorlamayacaktır. Dolayısıyla hemen anlık geri bildirim alabiliyorsun oradan.
Bu bloğumuz böyle bir şeydi. Az sonra bir 5 saniye sonra tekrar gelecek. Yine yukarıdaki yazının rengini aşağıdaki metinle eşleştireceğiz.
Yazıyı mı işaretleyeceğim hocam bu sefer?
Her zaman renk.
Renk. Tamam.
Her zaman renk.
Okey. Tamam hocam.
Engel gruplarını. Dolayısıyla engel grupları olabildiğince, dün akşam konuştuğumuz, olabildiğince bir tane, iki tane, üç tane engel grubuna yönelik. En genel engel grubu hangisi ise. Yoksa bütün branşlarda
Bunu biz ilk yapıyorsak
ama ben yok olur ama çok şey olur.
hocam, ama şöyle hocam, biz
Çok dağılır yani. İçinde bulunduğumuz laboratuvar nöropsikoloji laboratuvarı. Türkiye'de sporla alakalı başka bir, daha doğrusu başka bir üniversitenin spor bölümünde böyle bir laboratuvar yok. Dolayısıyla Türkiye'de ilk ve tek olma özelliğini taşıyoruz. Diğer sinir bilim, neuroscience dediğimiz alanda başka üniversitelerde bu tip yerler var ama bizdeki kadar cihaz çeşitliliği yok orada. Dolayısıyla hem Doğu'nun hem de Türkiye'nin o anlamda tek sporla alakalı neuroscience veya sinir bilim laboratuvarı olma özelliğini taşıyoruz. Burada genelde sporcuların bilişsel faaliyetlerini, bilişsel fonksiyonlarını ölçmeye çalışıyoruz. Hem davranışsal verilerini arkada gördüğünüz ekran vasıtasıyla, bilgisayar vasıtasıyla almaya çalışıyoruz. Hem de fNIRS dediğimiz fonksiyonel yakın kızılötesi spektroskopisiyle hem de EEG dediğimiz elektroensefalografi yöntemleriyle hem beyindeki dalgaları, elektriksel dalgaları hem de hemodinamikleri, oksi ve deoksihemoglobini, kanlanmayı daha da doğrusu görebiliyoruz. Sporcuların önce ön testlerini alıyoruz. Ondan sonra sporculara farklı farklı uygulamalar, müdahale programları yaparak sonra son testlerini alıp aradaki gelişmeyi görebiliyoruz. Yine yakın zamanda 1001 çağrısına çıktı TÜBİTAK projesi. TÜBİTAK'ın en prestijli projesi olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla spor bilimciler bu projeye muhtemelen çok fazla başvuru yapacaklardır.